Entegre Solar Elazığspor transferini gerçekleştirdiği 6 futbolcuya imza töreni yaptı. Kulüp tesislerinde gerçekleşen imza töreninde son iki maçta forma giyen Mert Efe Çölbey de dahil olmak üzere Emre Vezir, Yusuf Aslan Argun, Muhammed Kavaklı, Burak Konaç ve Tugay Keleş'le son kez el sıkılarak imzalar atıldı. Kulüp sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlarda "Hoş geldin Emre Vezir. Kulübümüz Finlandiya Ligi takımı Pargas'tan 2002 doğumlu sağ ve sol kanat mevkilerinde de oynayabilen santrafor Emre Vezir'le 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. Camiamıza hayırlı olsun. Hoş geldin Yusuf Aslan Argun. Kulübümüz Malatya İdman Yurdu'ndan 2003 doğumlu kaleci Yusuf Aslan Argun'la sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Camiamıza hayırlı olsun. Hoş geldin Muhammed Kavaklı. Kulübümüz Ağrı 1970 Spor'dan 2004 doğumlu sol kanat Muhammed Kavaklı ile sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Camiamıza hayırlı olsun. Hoş geldin Burak Konaç. Kulübümüz Zafer Spor'dan 1998 doğumlu sol bek Burak Konaç'la sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Camiamıza hayırlı olsun. Hoş geldin Tugay Keleş. Kulübümüz Karaman Futbol Kulübü'nden 1998 doğumlu santrafor Tugay Keleş'le sezon sonuna kadar sözleşme imzaladı. Camiamıza hayırlı olsun ifadeleri kullanıldı.